Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz Simple Present Tense, yani geniş zaman. Simple Present Tense konusunu anlamak için Present Continuous Tense konusuyla beraber görmüş olalım. Farkını daha iyi anlayacaksınız. Present Continuous Tense dediğimiz zaman şu an yapmakta olduğumuz şeyler anlaşılmakta. Simple Present Tense dediğimiz zaman ise bazı zamanlarda, birazdan onu anlatmış olacağım zaten size. Present Continuous Tense cümlelerin örnek olarak I'm running, I'm watching, I'm eating, I'm playing. Koşuyorum, izliyorum, yiyorum, oynuyorum. Simple Present Tense'te ise I run, I watch, I eat, I play. Yani Present Continuous Tense'te şu an olan şeyler. Şu an. Simple Present Tense'te ise bazı zamanlarda olan şeyler. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. I am running now. Şu an koşuyorum. I am watching now. Şu an seyrediyorum. I am eating now. Şu an yiyorum. I am playing now. Şu an oynuyorum. Present tense'te ise, simple present tense'te ise I sometimes run, I usually watch, I often eat, I play every day. Yani ben bazen koşarım, ben genellikle izlerim, ben sık sık yerim, ben her gün oynarım gibi. Burada şu an yapmakta olduğumuz şeyler, simple present tense'te ise bazı zamanlarda yapmakta olduğumuz şunu şunu yaparım, şunu şunu yerim, içerim, gezerim, bakarım, ederim gibi genel ifadeler kullanacaksanız simple present tense'i kullanmak durumundasınız. Evet, şimdi gelelim yapılarımıza. Simple present tense yapıları, olumlu yapı. Burada gördüğünüz üzere I, we, you, they, the animals, people gibi çoğul isimlerde biz verb one kullanıyoruz. Like, eat, drink. Tekillerde ise he, she, it, my friend, my cat, Henry gibi fiilimizin sonuna s takısını ekleyip cümlemizi kuruyoruz. I like, he likes. We eat, she eats. People drink, Henry drinks gibi. Yani çoğullarda I dahil e, fiilin sonunda herhangi bir ek yok. Tekillerde ise fiilin sonunda s takısı geliyor. Nerede? Olumlu cümlelerde. I like it gibi. She likes it gibi.
Olumsuz yapılarda ise önemli olan şey şu. Çoğullarda don't, tekillerde doesn't meselesi. Gördüğünüz üzere bakın, tekil olsa bile olumsuz olduğu zaman fiillerin sonunda s takısı olmuyor. Yani he doesn't like it. My cat doesn't eat it. We don't like. They don't eat. People don't drink gibi. Yani olumsuz yapılarda don't çoğullarda, doesn't tekillerde olacak şekilde fiilin önüne koyarak ve fiilin sonuna s takısı koymayarak cümlemizi kuruyoruz. Soru yapılarında ise yine çok basit. Çoğullarda başa do koyuyoruz. Tekillerde başa does koyuyoruz. Aynı şekilde fiillerin sonunda s takısı yok. Fiillerin sonunda s takısı yok. Nasıl oluyor yapımız? Do I like? Do they eat? Do the animals drink? Gibi. Does he like? Does it eat? Does my friend drink? et cetera gibi. Soru yapılarımız da bu şekilde olmakta. Simple present tense'te bazı zaman zarfları kullanılır. yüzde yüz always, yüzde doksan usually, yüzde seksen normally, generally, yüzde yetmiş often, frequently, yüzde elli sometimes, bazen, yüzde otuz occasionally, yüzde on seldom, yüzde beş hardly ever ya da rarely, yüzde sıfırsa yani böyle bir şey asla yoksa, asla ise never. Never, asla. Always için I always wake up early. Ben her zaman erken uyanırım. Genellikle yağmur yağar her gün burada. Burada her gün genellikle yağmur yağar. We generally sing songs all together. Biz genellikle şarkılar söyleriz all together, birlikte. My baby often feels a pain his stomach. Bebeğim sık sık hisseder bir ağrı midesinde, karnında. Bebeğim sık sık karnında ağrı hisseder. I sometimes go with my husband. Ben bazen kocamla giderim. Sometimes. She occasionally eats junk food. O ara sıra abur cubur yer. Alex seldom reads the newspaper. Alex nadiren gazete okur.
I rarely listen to the radio. Ben nadiren, yani çok az, istisna der gibi. I rarely listen to the radio. Ben nadiren radyo dinlerim. My mother never lies. Annem asla yalan söylemez. Evet. Bunlar adverbs of frequency dediğimiz e, sıklık belirten zarflarımız idi. Aşağıda da yapılar var. Simple present tense cümleleri kullanılacağı zaman nasıl e, yapılarımız var? Bunlara bakalım. Yani biz bu ifadeleri, sıklık belirten ifadeleri kullanacağımız zaman nasıl kullanmamız gerekiyor? Özneden sonra I always drink it. Burada da yardımcı fiilden sonra he is always happy. Evet, gördüğünüz üzere simple present tense konusu en kolay anlaşılabilecek tense'lerden bir tanesiydi. Umarım bu videoda sizlere yardımcı olmuştur.